Mutfaklarınızı yenileyin. Burak Züccaciye eski tencerelerinizi yirmi liraya, eski tavalarınızı yedi buçuk liraya geri alıyor.
Bitmedi. Kalite ve estetiğine güvendiğiniz Emsan marka iki yüz otuz bir parça çeyiz seti yanında kahvaltı seti hediyesiyle birlikte ayda sadece yüz kırk dokuz lira seksen kuruş taksitle Burak Züccaciye'de.
Ayrıca Falez marka iki yıl garantili seramik tencere setleri doksan dokuz lira, Tefal seramik taban süper gli sütü ise seksen dokuz liralık şok fiyatlarla Burak Züccaciye'de.
Burak Züccaciye, Yıldırım Mahallesi, Paşasaray Sokak numara onda.
Sayın seyirciler, Bölgesel Amatör Lig dokuzuncu grupta lider Ayvalık Gücü Belediyespor ligin bitmesine iki hafta kala deplasmanda Yalova'nın Altınova Belediyespor takımıyla karşılaştı. Altınova'yı üç sıfır mağlup eden Ayvalık Gücü Belediyespor şampiyonluğunu ilan etti. Altınova Belediyespor'u kendi saha ve seyircisinin önünde üç sıfır mağlup etmeyi başaran Ayvalık Gücü Belediyespor on iki yıldan sonra üçüncü lige yeniden çıkmış oldu.
Süper bir durum. Tebrik ediyorum. Hak ettik ve başardık.
Seneler sonra böyle bir takımımızı üçüncü ligde durmasına bir şey diyemiyorum abi. Baksana.
Karşılaşma süresince sahada oyuna hakim olan Ayvalık Gücü Belediyespor sürekli atak oynadığı maçta üç puanı üç golle almasını bildi. Ayvalık Gücü Belediyespor'u şampiyonluğa taşıyan golleri on beşinci dakikada Murat Han, on yedinci dakikada Rıdvan ve elli beşinci dakikada Kemal atarak şampiyonluğu taraftarlarına hediye etti. Ligdeki en yakın takipçisi Vefa Spor'un mağlup olmasıyla ligin bitimine iki hafta kalan dokuz puanlık farkla şampiyonluğunu ilan eden Ayvalık Gücü Belediyespor'u Altınova'daki karşılaşmada yaklaşık on otobüs kırmızı beyazlı taraftar yalnız bırakmazken dün akşam saat yirmi iki sıralarında ilçeye dönen Ayvalık Gücü Belediyespor takımı ve kırmızı beyazlı taraftarları ilçe meydanında coşkulu bir kalabalık karşıladı.
Tam bir takım olduk ve hak ettiğimiz yere iki hafta kala dokuz puan önde girdik ve şampiyon olduk.